Kötü futbol, iyi sonuç diyebileceğimiz bir maçı geride bıraktık. Milli takım, bizim çocuklar Gürcistan deplasmanında Dünya Kupası elemelerinde üç ikilik bir galibiyet aldılar. Yani genel olarak baktığınızda bu galibiyet için çok olumlu şeyler söyleyen futbol yorumcuları olabilir. Ben çok fazla olumlu şey, ya tabii ki üç puan önemli, olumlu şey söyleyemeyeceğim diyeceğim ama tabii üç puan önemli. Ama en baştan beri Montella'nın hani Avrupa Şampiyonası'ndan beri forvetsiz oyun tarzına, klasik bildiğimiz santraforsuz oyun tarzına bir türlü alışamadım. Bunu itiraf etmem lazım. Ee, bu kadro açıklama sürecinde de Can Uzun gibi bir oyuncunun hani Eintracht Frankfurt'ta iki maçta iki gol iki asist yaptığı, gerçi Alman milli takımı seçmesi bekleniyorken Türk milli takımını seçti. Çok formda bir santrfor. on numara olarak da oynayabiliyor, santrfor olarak da oynayabiliyor. Böyle bir oyuncunun kadroda olması lazım. Bizim biraz daha santrfor, orijini santrfor olan oyunculara ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Onun dışındaki futbol benim çok hoşuma gitmiyor. Sonuç odaklı tabii olmak lazım ee, ama üç ikilik bir galibiyet. Tabii ki Barış Alper oyuna girdikten çok kısa süre kırmızı kart gördü ve on kişi kaldık. Ondan sonra oyun disiplinden biraz daha koptu takım ama doksan dakikada rakibin on beş şut attığı bir maçta biz sadece altı şut attık. Hani üçü kaleyi buldu, üç kaleyi bulan şutta gol oldu. Hani baktığınız zaman üç puan evet çok önemli deplasmanda ama e, biz kağıt üzerinde çok kaliteli bir takımız. Yani Arda Güler Real Madrid'de ilk on bir oynamaya başladı. Kenan Yıldız Juventus'ta on numarayı aldı ve hani üçüncü kaptanlığı aldı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu gibi bir oyuncumuz var. Kerem Aktürkoğlu yine Fenerbahçe'ye geldi ama Benfica'da çok iyiydi. Yani kağıt üzerinde gerçekten e, stoperinden kalecisine, e, sağ bekinden sol bekine iyi bir takımımız var. Bu takımın biraz daha e, oyun zevkini, seyir zevkini de arttırması lazım ve daha rahat sonuçlar alması lazım. Gürcistan her ne kadar birkaç tane işte Mikautadze gibi, Kivara gibi oyuncuları olsa da kağıt üzerinde oyuncu değeri olarak da çok altımızda bir takım. Bizim çok daha iyi bir noktada e, maçı bitirmemiz gerekirdi. Son dakika, son on dakikadaki stresi yaşamamız gerekiyordu. Ama sonuç olarak yaşadık. Oyunun e, güzel tarafı şuydu. Gerçekten Kenan olsun, Arda olsun artık giderek yavaş yavaş olgunlaştıklarını gösteriyorlar. Daha iyi noktadalar. E, bugün tek forvet olarak ileri uçta sahte dokuz olarak Kerem başladı. Kerem Aktürkoğlu. E, ki bunu daha önce Barış Alper'le çok denemişti ama Barış Alper yirmi sekiz yirmi dokuz maçta gol atamayınca ondan bir santfor olmayacağını biliyoruz biz. Galatasaraylılarla da çok konuştum. Galatasaraylılar da santfor olarak izlemek istemediklerini söylüyorlardı. Bugün Kerem'le başladı Montella. E, solda Kenan, e, sağda Yunus Akgün, onun arkasında Arda Güler. Arda Güler'i on numara gibi gördük. E, Yunus'la Kerem'in e, ve aynı zamanda Hakan'ın bir kavga ettiğini söylemişti e, bazı gazeteciler. Hani bu takımın kendi içerisindeki dinamiklerini etkileyecek mi, orada bir anlaşmazlık olacak mı deniyordu. Olmadığını gördük gerçekten. Özellikle Kerem'in ikinci golünde Arda'nın nefis arapası, Yunus'un atabilecekken kendi şut atmayıp Kerem'e attırması gayet e, arkadaşlık, takımdaşlık açısından güzel bir e, enstantane izletti bize. Tabii ki ben Fenerbahçe yayınlarında maç sonu yayın yapacağım. E, bugün biraz daha video şeklinde, maçtan e, birkaç saat sonra olduğu için video şeklinde ilerliyoruz. Ama İspanya maçı sonrası bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Çünkü İspanya asıl bizim e, kendimizi değerlendirebileceğimiz bir e, maç olacak. Çünkü biz artık Gürcistan, Bulgaristan seviyelerinde çok üç puana sevinmemeliyiz. Bunlar zaten bizim normalde almamız gereken üç puanlar. Daha rahat almamız gereken üç puanlar. Çünkü kendimizi konumlandırdığımız yer burası değil. Harcadığımız paralar burası değil zaten. Biz çok daha Avrupa'nın büyük takımlarıyla başa baş gitmeye çalışıyoruz. Avrupa'nın büyük takımlarının veremediği paraları bu ekonomide ver, veriyoruz oyunculara. Yıllık on bir milyon, on iki milyon, on beş milyon euro maaşlar veriyoruz. Ligimizi bu hale getirmeye çalışıyoruz ve bu ligin temsiliyetini sağlayan da milli takımsa o milli takımın çok daha rahat maçlar çıkarması gerekiyor. Maçın genelinde üç puan önemli. Birbiriyle artık oynamaya alışmış bir milli takım izledik, izlemeye başladık. Artık az çok on bir oyuncunun sekizini dokuzunu sayabileceğimiz bir e, takım izliyoruz. Ben Eren Elmalı'yı beğendim. İsmail Yüksek'i beğendim. İsmail gerçekten ne kadar çok uzun sürelik sakatlıklarda kalsa da geri dönüşü her zaman çok iyi oluyor. Çok muhteşem <laughs> oluyor diyebileceğim bir oyuncu. Arda geçtiğimiz maçta tutukluğu yoktu Arda'nın. Real Madrid'de düzenli oynamaya başlaması onun kendine özgüvenini getirmiş. Kenan Yıldız hala Juventus'taki gibi değil. Belki de ondan çok daha fazla şey bekliyoruz ama kalitesi olduğu belli. Ferdi'nin uzun süre sonra tekrar milli takıma geri dönüşü değerli. Uğurcan hafif bir sakatlık yaşadı. Galatasaray yeni transferi otuz milyon euroluk bir transfer, rekor bir transfer. Galatasaray'ın yeni Muslera'sı olacak mı? Göreceğiz ama milli takımda Altay'la bir büyük bir rekabete gireceği de kesin. Çünkü Altay da Manchester United'ın birinci kalecisi oldu. İyi bir jenerasyonumuz var. Ama forvetsiz olmayacak bu iş. Yani Montella'nın şu fikirden çıkması lazım. Ee, onun dışında e, Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu Montella'yı Türk bir vatandaşı yapacaklarını ve isim aradıklarını söylemiş. Ee, gerçekten bu da ilginç bir şey. Montella'yı Türk yapmak zorunda mıyız? E, değiliz ama Montella bunu böyle istiyorsa tabii ki ne mutlu Türk'üm diyene diye bir düsturumuz var bizim Ulu Önder Atatürk'ten kalma. Kendisi e, isim arıyormuş. Hani Vincenzo Montella, Vedat Montella mı olur artık? V harfiyle ilerleyeceklerse başka isimler de olabilir. Sonuç olarak güzel bir akşam. Basketbolda inanılmaz işler. Basketbola da değinmek istiyorum aslında. Ben basketbolu çok seven bir e, spor sever olarak Alperen Şengün gibi bir oyuncuya sahip olmamızı da çok değerli buluyorum. Gerçekten N B A'in yıldız oyuncularından birinde, birine sahibiz. Ve bunu da gösterdi. Yani Jokic karşısında idolüm dediği e, Jokic karşısında inanılmaz işler yaptı ve gitti, gitti dediğimiz maçı bize getirdi. E, ve gerçekten hani N B A'de oynuyorum, milli takıma gelmem diye kapris yapan oyunculardan biri değil. Ergin Ataman'ı sevmem şahsen ama onu da tebrik ediyorum. Fenerbahçe kulübünün de keşke oyuncu gönderseydi de bu milli takım başarısında bir pay sahibi olsalardı diye de E, ilave etmek istiyorum. Aynı e, süreçte bir başka başarı da filenin sultanlarından geldi. Tarihte ilk kez Dünya Kupası'nda, Dünya Şampiyonası'nda yarı finale yükseldik ve Amerika Birleşik Devletleri gibi şansımızın tutmadığı bir takımı yendi kızlarımız. Onlar da çok iyi gidiyor. E, ben basketboldan da voleyboldan da kupa bekliyorum açıkçası. Bu sene e, kupa senesi olabilir. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.